Futbol Hafta Sonu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Kaan ve babamla bugün Fenerbahçe Hatayspor maçına tepki vereceğiz. Baba senin maç öncesi yorumlarını alalım.
Evet, Fenerbahçe için kağıt üstünde kolay bir maç gözüken bir maç.
Evet.
Tabii dün Galatasaray'ın kazanmasından sonra bugün Fenerbahçe'nin mutlak galip gelmesi gerekecek ve ben de Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Ben de bir de farklı kazanabileceğini düşünüyorum. Ligin sonundaki bir takım, zor bir süreçten geçen bir takım.
Evet.
Fenerbahçe kendi saha ve seyircisi önünde. Yani ben rahat kazanacağını düşünüyorum.
Rahat kazanacağını düşünüyorum.
Yani güzel maç olur. Ben hani Hatayspor'dan bir direnç olur olmaz tabii o tarafları bilemiyoruz ama Fenerbahçe'nin favori olduğu bir maç olarak görüyorum.
Evet, maç başladı. İki takıma da başarılar dileyelim.
Evet. Güzel maç olsun.
Evet.
Yani demin söylediğim gibi Fenerbahçe'nin favori olduğu için yani ben bu maçta çok da sürpriz beklemiyorum.
Ben de yani Fenerbahçe çok rahat kazanacağını düşünüyorum.
Bence de öyle düşünüyorum.
Çünkü rakipleri kazanırken kaybetmek olmaz.
Tabii olmaz. Ligde yarışta olmak gerekiyor. Yani şimdi yukarı dün de söylediğimiz gibi yukarıdaki iki takım bir yerde bir hata yapılacak.
Tabii.
Bakalım bu hatayı kim yapacak? Galatasaray şu anda hata yapmıyor. Dün de söyledik. Bakalım bugün Fenerbahçe kağıt üstünde dediğin gibi kolay bir maç. Gol.
Oo, direkten döndü.
Oo, direkten döndü.
Vallahi derinlemesine bir pas.
Güzel bir pas. Bakayım.
Fenerbahçe ilk hata.
Offside da yok.
Offside yok. Daha maçın başı.
Ya dediğim gibi evet olacak diyorduk.
İlk 10 dakika baskısı olacaktır ya.
Yani bence var ya bir tık daha şöyle aşırtma vursam topun dibine girse
Aşırtma vurabilirmiş ama yine de güzel vurmuş. Ya kötü değil, o ayağını yine iyi döndürmüş orada.
iyi döndürmüş orada, iyi çevirmiş. Yani gol olabilirmiş.
Gol olabilirmiş.
Aha.
Oo.
Gol. Oo.
Oo.
5. dakika, 10. dakika Fenerbahçe 5-10 diye gidiyor. Yani bu ne?
Tabii ya, bu
Bakayım şu pozisyona. Abi Tadiç mükemmel.
burada Tadiç bırakmadı ya. Aynen.
Dzeko da çok güzel tek top oynamış.
Dzeko çok güzel duvar olmuş orada. Tadiç topu bırakmamış.
Nasıl lan bunu?
Ulan En-Nesyri'ye geliyormuş arkadaki. Aa, kaleci kurtarmış.
Aa, korner bu.
Kaleci de kurtarmış yani.
Aa, korner.
Oo.
Kaleci çıkarmış ya. Aa. Aa, hakem out verdi.
Out dedi.
Allah kahretmesin.
Hatta
Hakemler rezaleti görüyor musun?
hakemler var ya. Ya dünkü maçta da gördük, bu maçta da ya olmaz böyle ya.
Ya böyle bir şey olamaz. Abi yok yani. Abi şu pozisyonu nasıl göremiyor bir hakem?
Tabii ya.
Ha?
Ortadası bir de çok da yakın pozisyona yani.
Hayır yani top dönüyor zaten yani hani ne şey nasıl ben anlamadım ya.
Direğe de çarpmıyor, bir şey de olmuyor.
Gerçekten hakemler çok ya sıkıntılı ya. Şu golmüş ya. Zaten kaleci çıkarmış zaten ya.
Tabii canım. Ya Fenerbahçe maça hakim.
Tabii.
Ön alanda baskısını yapıyor.
15. dakika yani.
Yani gol bulmak istiyor.
Golü bulacaktır da tabii.
Tabii ya, etkili ayakları var, iyi oyuncuları var.
Ah. Aha.
Kamil Ahmet. Ne yapıyorsun lan Kamil Ahmet?
Ne yapıyor ya? Ne yapıyor ya? Salak.
Aha. Gol.
Gol oldu. Ah.
Allah seni kahretmesin Kamil Ahmet.
Orada topla oynuyor ya.
Tam bir salaksın.
Yine bak ben söyleyeyim mi?
Yani yok.
Orada Dzeko çok güzel pas verdi.
Pozisyon ya Dzeko verdi de pozisyon yokken gol oldu.
Tabii canım ya. İki takımda da pozisyon yoktu. Fenerbahçe yine böyle bir iki defa geldi.
Ha pozisyon yoktu derken Fenerbahçe'nin iki tane 15. dakika, 16. dakika.
Ta.
Bak bak.
Ortada bir şey yoktu yani.
Bak ya topa vur git.
Baksana burada salak gibi topla oynuyor ya.
Bak.
Bak bak burada böyle böyle bir şey yapıyor.
Ya vursana Allah senin ne yaptığını o da bilmiyor.
Ne yapıyor? Püh be. Offside de yok.
Yok. Dzeko çok güzel pas vermiş.
En-Nesyri de güzel vurmuş ya.
Çok tam bir net vuruş. Tam bir forvet vuruşu.
Tabii canım.
Bak hop tık. Gol.
Gol. Evet, Fenerbahçe öne geçti.
Yani
Beklediğimiz bir şeydi aslında. Maç öncesinde de söyledik de pozisyon olmayan bir yerden gol olması değişik oldu ya.
ya beklediğim bir şey de çok hani gol evet aynen öyle. Yani normalde atması gereken golleri atamadı. Yani şu anda çok ilginç bir şekilde defansın Kamil Ahmet Çörekçi'nin bireysel bir hatası.
Kamil Ahmet.
Topu uzaklaştırdım derken ayaklarına dolaştı.
Tabii canım ya. O neydi öyle ya?
Hakikaten o ne ya? Halı sahada yapılmaz öyle hata. Oo!
Oo!
Kaleci Erce %100'lük golü çıkardı.
%100'lük golü çıkardı be.
Ulan suratına mı çarptı kalecinin ya?
Karnına mı çarptı? Nasıl oldu o olay ya?
Ya maçın daha 23. dakikası Fenerbahçe 4-5 tane net pozisyon buldu bak.
Tabii tabii.
Ve kaleci çıkardı yani bak. Çok güzel pas vermiş.
Çok güzel pas vermiş de.
Bakayım. Vallahi kafasıyla çıktı.
Hakikaten kafasıyla çıkarmış. Ya ama
Vallahi kafası.
Çene.
ya bunu da at be kardeşim be. Bu kadar boş
Altı pasın içinden.
Valla.
pozisyonda. Vallahi Fenerbahçe baskılı başladı maça.
Ya baskılı başlayacağı belliydi zaten. Hani bu beklenen bir şey.
Başladı. Çok pozisyon buldular. Hatay çok bireysel hata yapıyor.
Çok ilk Evet.
Hatay futbolcuları.
Ve baksana dakika 25 Hatay'ın kaleye şutu yok. 0'a 0 Fenerbahçe 5 şut çekmiş.
Tabii ya.
Ya ikisini de kaleci çıkardı. Bir tanesi gol zaten.
Tabii tabii. Bir tane direkten döndü.
Direkten döneni nedense istatistikler kaleye çekilen şut diye görmüyor.
Ama sonuç olarak tehlikeli bir pozisyon.
Ya tabii ona bakarsan net bir şut. Baksana abi doldur boşalt yapıyor. Hayır.
Orada çok zor böyle gol atması Hatay'ın ya.
Tabii tabii. Oo!
Aa! Gol oldu.
Gol. Gol atamaz dediğimiz Hatay gol attı. Nasıl gol oldu ya orada? Butoba.
Daha demin dedim bu topa bu topa nasıl adam bu dedim.
Oba dakika 33.
Şok bir gol ya.
Şok bir gol. Kimsenin beklemediği anda gelen bir gol. Bakayım şu pozisyona. Ne olmuş oğlum orada birisine çarptı ama kime çarptı lan? Göremedik ki. Dur bakayım.
Burada Fenerbahçe topu uzaklaştırmaya çalışıyor.
Burada boş boş orta açıyorlardı.
Ha, Levent.
Ha, defansa çarpıyor.
Evet, Levent Mercan mı o 22 numara? Bakayım.
Bilmiyorum ben.
Evet, defansa çarpmış.
Evet, defansa çarpıp gol oluyor.
Evet, hiç beklenmedik anda Kadıköy'de şok bir skor.
Şanssız bir an Fenerbahçe için.
Dakika 33. Hiç Hatay'da kaleye şutu yoktu ve gol oldu.
Ha, Hatay'ın şutu yoktu kaleye.
Bu top beraberliği getirdi. İlginç. <laughs> Şu anda çok ilginç bir skor var Kadıköy'de. Dakika 34. Maç 1-1. Bilmiyorum yani. Çok ilginç oldu ya. Maç çok ilginç hale aldı.
Fenerbahçe için çok kötü.
Aha. Gol mü lan?
Oo, olabilirdi de.
Oo! Aboubakar 60 metreden kaleye şut çekti ya.
60 metreden şut çekti adam ya.
O ne lan? Yuh artık. Dakika 45. Böyle yaparsan hata yaparsın. Mutlaka hata yaparsın.
Tabii ya, baksana Fenerbahçe çok top oynuyor.
Çok. Hah. Oo Levent. Hah. Bak işte. Çıkamıyorsun da.
Çıkmana da izin vermiyor.
Ya. Aha. Aha.
Oo.
İşte şimdi dedik ya. Çok basit bir hata.
Kaleci hatası.
Kaleci.
İşte bu kadar baskıya gol gelirdi yani.
Hayır. Ya gelirdi artı ama bir şey söyleyeceğim de. Çıkarken orada bir tane siyahi topçu top kaybetti. Yani çıkarken böyle hatalar yapmayacaksın. İlk yarı son dakikası bari maçı beraberliğe götür.
Yani.
Ama çok bariz bir hata. Kaleci, defans ikisini aynı anda yaptığı bir hatadan Fenerbahçe ikinci golü buldu.
Evet.
Evet, ilk yarı bitti.
İlk yarı bitti. Baba senin ilk yarı yorumun var mı?
Söyleyecek bir şeyim yok. Fenerbahçe'nin favori olduğunu zaten söylemiştik. Hani bariz hatalardan golleri buldular. Fenerbahçe'nin çok da söylenecek de bir şeyimiz yok yani.
Evet. İkinci yarı başladı. İki takıma da başarılar dileyelim.
Bakalım ne olacak? Yani Fenerbahçe skoru artırabilecek mi? Yoksa
Ya bence üstünlüğünü korur.
aha. Aha. Penaltı mı lan? Değdiyse penaltı.
Değdiyse penaltı zaten de.
Bakacağım. Fred attı diyor. Bir bakayım az pozisyona. Yok.
Yok ya, balıklama atlamış.
Balıklama atlamış. Bir daha bakayım şuna.
Ya değmemiş.
Değmemiş bile. Atmış balıklama. Ha değse penaltı.
Değse okey de değmemiş.
Aha. O aba.
Oo.
İkinci yarının en net pozisyonu En-Nesyri direkt kalecinin üstüne vurdu. Ya onun gibi bir adam direkt çat diye asması lazım tavana ya.
Direkt vurdu ya. Tabii canım ya. Onu asman lazım orada. Karşı karşıya o pozisyon kaçar mı ya?
Ya atsa maç 4'e 5'e gidecek. Bak ben sana söyleyeyim.
Tabii tabii.
En-Nesyri gibi bir adamın onu gidip kalecinin üstüne atması.
Ya onu üstüne atmaması lazım yani. Ayağının içiyle köşeye bırak o pozisyonu ya.
Aynen öyle.
Fenerbahçe evet durgun baskısını gösteriyor ama çok durgun.
Çok durgun değil mi?
Yani böyle çok ısıran bir oyunu yok.
Ya şu anda şu skorun dakika 61-62'ye geliyor. Daha böyle hızlı oynaması lazım. Daha böyle kaleye daha dikine gitmesi lazım.
Tabii. Ya 3-1, 4-1 falan olması lazım skor yani.
Aha.
Oo.
Oo, yine Erce.
Orada içeri çıkartabilirdi ya.
Bugün maçın kahramanı Erce.
Tabii
Bugün kaçıncı karşı karşıya? Baksana. Bak.
Hatay'ın ayakta durmasını sağlayan kişi Erce yani şu anda.
Tabii tabii aynen. Yani maçta baksana abi, maçın şu anda 2-1 olması mucize.
Mucize mucize.
Dzeko'ya bak be. Ver lan, sağ verirse tehlike. Ha. Burada Dzeko'nun sanki formasından bir çekilme var gibi gördüm ama sarı kart olması lazım o. Var bir şey. Sadece Hatayspor var ya, ne yapıyor biliyor musun? Ayağa pas.
Tabii tabii.
Hani başka bir şey yok.
Başka bir şeyleri yok.
Yani hani kaleye de çok zor. Zaten buldukları golde biraz yani şans oldu.
Buldukları gol de bir tık şansa bir goldü.
Aboubakar al işte.
Aboubakar 4. 5. hatayı yaptı.
O hata yapalım. Al işte bu gol olur. Aha. Ha. Gol.
Aa.
Allah seni kahretmesin ya.
Aa.
Kaleciyi geçiyorsun ya. Çok ağır ya. Ama gördün mü?
Yok.
Yine Hataysporlu futbolcular topu kaybetti.
Orada topu kaybetti orta saha tarafında.
Ya zaten bu iş böyledir. Yani öyle bir demin ilk yarıdaki o şey, ilk kalecinin topu uzaklaştıramaması.
Ahmet Çörekçi'nin yaptığı hata. Tabii tabii tabii.
Şimdi burada da neredeyse 3. golü yiyordu.
Ya Fener'in 3.
Dakika 70.
golü atamaması çok kötü, çok ilginç yani.
Çok ilginç ya. Evet. Yani vallahi hepimizin uykusunu getirdi ya maç. Çok kötü bir maç. Çok temposuz. Seyirci bile zaten bir ara tribünler tepkili yönetime.
Evet, tribünler bir yönetime tepki gösteriyor.
Neredeyse maçı sıkıla sıkıla bitireceğiz yani. Hani bu kadar sıkıcı bir maç. Aha. Abi kimse ayakta duramıyor, görüyor musun?
Tabii canım ya.
Yoruldu.
Hepsi yoruldu, hepsi.
Aha. En-Nesyri gidiyor. Ağır kanlı gibi gidiyor. Aa, vuramadı. Aha.
Oo, kaleci kurtardı.
Oo, çok iyi çıkardı da orada bir
Szymański bir yerde bir orada müdahale varsa penaltı olabilir.
evet, evet orada bir hareket var sanki de. Bir bakacağım da şu pozisyon tekrarına bir bakayım az. Pozisyon penaltı.
Müdahalesi var sanki.
Var. Net penaltı.
Evet evet, penaltı.
Net penaltı ya. Bak bak bak. Bak bak arkadan direkt görüyor musun?
Evet, arkadan dalıyor.
Çifte de alıyor.
Penaltı ya, çok net penaltı.
Çok net penaltı. VAR'a gidecek büyük ihtimal. Burada da kaleci Erce de iyi çıkarmış yani sonraki topu.
Tabii tabii, sonraki topu iyi çıkarmış.
Bak. Bak yerde. Yerde olmasına rağmen sonra iyi hamlesini yapıyor. Bir şey söyleyeceğim de bu kadar neyini inceliyor hakem?
Yani anlamadım yani, çok basit, çok normal bir penaltı yani bu.
Bak. Yani burada son adam pozisyon kırmızı sarıya mı bak? Neye bakıyorlar ben anlamadım ki.
Topa da dokunmuyor zaten. Direkt adama dalıyor yani burada.
Evet. Direkt adama dalıyor. Bakayım.
Verecek penaltıyı ya.
Bakın.
Penaltı.
Penaltı.
Ve penaltı kararını
Ya şu pozisyonu hakemin direkt penaltı vermesi lazım. Ya nasıl kaçırmış ki bunu abi?
90+5.
Tabii ya. Yani dünkü pozisyonları da gördük.
Edin Dzeko
Hemen hakemler çok net direkt çaldıkları için bence taraftarlar var ya bunun için şey yapıyor ya.
Fenerbahçe'nin en golcü oyuncusu.
Hani ona direkt çalıyor ya, buna
Tabii tabii. Aynen aynen.
Golü var Edin Dzeko.
görüyorsun niye vermiyorsun? Varlık bir pozisyon yok. Baksana adam bacağını kırıyormuş ya.
Bugün sahanın en çok koşan, en çok mücadele eden oyuncularından biriydi.
Kim atacak penaltıyı? Dzeko mu?
Dzeko atar herhalde değil mi?
Bütün taraftarın
Dzeko almış.
Ha, Dzeko.
Çok yoruldu adam ya.
Ya bence çok yanlış ya.
her pozisyonda alkışladığı oyuncu.
En-Nesyri atabilir ya.
Topu aldı, beyaz noktaya bıraktı.
Ben olsam En-Nesyri'yi attırırım.
Dzeko aldı. Bakalım atabilecek mi?
90+5.
Çok yoruldu ya. Kaç? 40 yaşındaki adam abi bu.
Fenerbahçe kullanacak penaltıyı.
Bir tane de kaçırmış ha.
O direkte direkt mi kaleci mi kurtarmış onu?
2-1 üstünlüğü var Fenerbahçe'nin.
Direkt kaleci kurtarmış galiba.
Edin Dzeko.
Edin Dzeko geliyor.
Evet. Adam bakamıyor lan, gözleri falan kamaşmış ha.
6. dakika. İşaret geldi. Edin Dzeko dışarıya attı.
Oh, ne dedik abi?
Out. Yorgunluk.
Edin Dzeko dışarıya attı.
Bakışlar.
Yorgunluk, son dakika abi.
Hem Fenerbahçe taraftarı Edin Dzeko'yu yine de alkışlıyor.
Bence attırmaması lazım. Yani ona şey bence jest yapıldı. Hani maçta çok iyi oynadı, çok iyi mücadele etti.
Ya olabilir. Olabilir.
Amrabat.
Şudur budur diye.
Ama orada yani Fred atabilir.
Çağlar.
En-Nesyri atabilir.
Bence En-Nesyri'yi attırabilirlerdi.
Orada
Fred.
Baksana abi.
daha etkili vurabilecek oyuncuları vardı.
Topçular artık topa mopa vuramıyorlar ya. Yani
Aboubakar. Çağlar mücadelesi.
Aboubakar zaten canlı bombaya.
Amrabat.
İleride full Fenerbahçe'yi çalıştı.
Kostić.
baksana.
Edin Dzeko.
Edin Dzeko hala
Koşamıyor artık.
Kerem'le ikili mücadelede.
koşuyor. Yine iyi mücadele ediyor bak.
Dzeko topu aldı. Yaptı ortayı.
Ediyor baba.
Aha.
Ceza sahasına bir vuruş yine Erce.
Oo.
Oo. Son dakikalarda bugün maçın adamı Erce.
Szymański'nin vuruşu Erce.
<laughs> Yani
Erce.
Son ana kadar Atakan Hatayspor'un maçı
gerçekten şu anda maçın 4-5 olmaması için engelleyen tek kaleci
4-5 olmamasını engelleyen adam yani.
kardeşler Kadıköy'de sona girdik.
bitirdi.
Evet. Maç bitti.
Ozan Çakır maçı bitirdi. 3 puan Fenerbahçe'nin.
Baba senin maç sonu yorumu var mı?
Vallahi ben ikinci yarıdan, şu sesini de kısalım da. Ben ikinci yarıdan çok sıkıldım. Çok uykum geldi. Yani maçta, yani maçın bir 57, işte bir ikinci yarının bir 57 60 70 arası bir pozisyon oldu işte.
Evet ya, çok sıkıcı maç. Onun dışında da hiçbir şey yoktu.
Son dakikada bir penaltı kaçtı. Szymański'nin son dakikada kalecinin üstüne vurdu. Yani çok kötü bir maç oldu. Ama Fenerbahçe çok
Durağan bir maç oldu ama Fener kötü oynadı, 3 puanı aldı yani.
ya 3 puanı aldı. Tabii ki bunlar ligin yukarısındaki olması için önemli. Fenerbahçe ve Galatasaray yukarıda, 2-2 takım kalmış durumda.
Evet.
Çok net belli. Çok da söylenecek de bir şey yok. Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz.
Evet. Kanalımıza abone olup yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.